Ufak Bir Mola kanalına hoş geldiniz. Ee, ben King Strong. Ee, şimdi öncelikle size Ramazan Event'ın etkinliğini anlatıp bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir oyun sayfasından e, kısaca başlayalım bakalım arkadaşlar. Öncelikle Ramazan etkinliğini kutluyor Metin iki diyor. Ee, ayın yirmi üçü ile Nisan'ın yirmi üçünde başlıyor etkinlik. yirmi altısında sona eriyor diyor. Bereket meyvesi başlıyor diyor. Başlangıç diyor. Etkinliklerimiz Ramazan etkinliği vesaire vesaire. Nesne Market deposundan tabak alın verin vesaire vesaire gibi bilgileri bu şekilde bize paylaşmış arkadaşlar. Çok önemli zaten, ben şimdi size hepsini özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen Ramazan Bayramı etkinliğine. <clears throat> Ramazan Bayramı derken Ramazan içerisinde tüm etkinlik oluyor arkadaşlar. Öncelikle bir tarihçimiz var, N P C'miz. Niyetli vatandaş var. İtemler olarak iftar tabağı, simit, bereket meyvesi ve tatlı var. Şimdi etkinlik olarak öncelikle diyor, e, tarihçiye tatlı verebilirsin diyor. İftar tabağı yapıp niyetli vatandaşa verip, e, çeşitli itemler alabilirsin diyor. Kutudan diyor şu itemler çıkacak. Demircinin el kitabı, kötü ruh koma, cesaret pelerini, liderin kitabı, kutsama küresi, arttırma kağıdı, efsun haritası ve şeftali çiğ şurubu çıkacakmış arkadaşlar. Ve meyve varmış. Meyveyle de binek alabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi, e, öncelikle bir şeyden başlayalım arkadaşlar. E, hemen şöyle oyunumuzu açalım. Şimdi arkadaşlar, e, kırmızı ülkede bu şehir bekçisinin yanında arkadaşlar tarihçi. Tarihçiden biraz önce ben tatlılarımı yaptım. E, tarihçiden ilk tıkladığımız zaman kendini tanıtıyor. Ondan sonra, e, seçenekler açılıyor. Bende şu an daha az seçenek açılacak. Çünkü tüm simitlerimi tatlıya çevirdiğim için, e, on tane simitim yok. sekiz tane var. E, şu şekilde, e, tarihçiye tıkladığımız arkadaşlar birkaç farklı seçenek gelecek. Bereket meyvesi var arkadaşlar. İlk bereket meyvesinden başlayayım. Bereket meyvesini arkadaşlar topladığımız zaman, e, şurada gördüğünüz gibi siyah at veriyor. yüz artı altmış hani hareket hızıyla koşabilen bir at veriyor arkadaşlar. Bu atın bir süresi var arkadaşlar. Topladığımız bereket meyvesine göre bu atın süresi değişkenlik gösteriyor. Onu da şuradan bakabiliriz arkadaşlar direktman. Hemen şu ekrana geçelim. Ee, burada arkadaşlar bereket meyvesini her gün aynı saatte topluyoruz. beş on meyve beş on meyve topladığımızda yedi gün on iki saatlik bir at süresi veriyor. on bir yirmi dört meyve topladığımız zaman on beş gün veriyor arkadaşlar.
Etkinlik sonunda meyveleri bineğinle takas edebilirsin. Ne kadar fazla meyve verirsen bineğinin kullanımı o kadar uzun olur diyor. Yani biz etkinlik sonuna kadar bu e, meyveleri toplayıp etkinlik sonunda meyveleri e, binekle takas edip e, bu takas ettiğimiz süreler boyunca arkadaşlar e, kullanacağız. Burada gerçek oyun süresi dediği şey de e, örnek veriyorum oyunda bulunduğunuz, hani oyunda açık bulunduğunuz süreyi kastediyor burada. Hani altmış gün başladım ben oyuna girsem de girmesem de süre gidecek diye bir şey yok arkadaşlar. Ben altmış, altmış gün boyunca oyundaysam altmış gün boyunca bu bineği kullanabileceğim diyor. yüzde altmış ekstra hızla koşan bineği atı, siyah atı koşabileceğim diyor. Bereket meyvesi bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde oyunda şu şekilde oyunda bereket meyvesi ile bunu alabiliyoruz. Bereket meyvesi de şu şekilde aldığımız zaman, bereket meyvesine tıkladığımızda her gün aynı saatte bereket meyvesini veriyor ve bu şekilde bunları topluyoruz arkadaşlar. Ve topladığımızda biraz önce gösterdiğim şekilde şurada arkadaşlar yedi gün on beş gün gibi sürelerle etkinliğin sonunda bineğimizi kullanabiliyoruz. Birincisi Ramazan etkinliğimizin binek kısmı arkadaşlar. Diğer kısım arkadaşlar hemen bakarsak şuradan. Ee, diğer kısmı anlatayım arkadaşlar. İftar tabağı. İftar tabağımız şu arkadaşlar. Şu şekilde bereket meyvesini zaten anlattım arkadaşlar. Mühürle takas edeceğimizi. Bereket meyvesinin görüntüsü bu şekilde. İftar tabağına geçelim arkadaşlar. İftar tabağı <clears throat> biraz maliyetli bir konu bu etkinlik. İftar tabağını alıyoruz arkadaşlar. Burada da Nesne Market ürünü olan diyor. Nesne Market'ten iftar tabağımızı alıyoruz. on tane simitle tarihçiyle birleştiriyoruz. Ve dolu iftar tabağı oluyor. Dolu iftar tabağını da gidip niyetli vatandaşa veriyoruz arkadaşlar. Onları da size hemen şöyle göstereyim. Dolu iftar tabağı bu şekilde. Bizim burada bir niyetli vatandaşımız var arkadaşlar. Bir de oyunun şu içerilerde, bu şuralarda niyetli vatandaş oluyor. Niyetli vatandaşa gidiyoruz. Açım gebereceğim diyor. Gidip dolu iftar tabağını verdiğimizde şurada gördüğümüz arkadaşlar bereket sandığı var. Bereket sandığını alıyoruz. Bereket sandığının içerisinden çeşit çeşitli itemler çıkıyor arkadaşlar. Yaptığım, yapacağımız şey arkadaşlar on tane simiti topluyoruz. Nesne Market'e gidiyoruz arkadaşlar. Nesne Market'te ürünlerde bağış tabağı var. Gördüğünüz gibi fiyatı elli dokuz etmiş. Bağış tabağını alıyoruz arkadaşlar. Her bağış tabağına bir tane yapabiliyoruz. Burada toplu beş tane tasarruflu paket olarak da koymuşlar. Bağış tabağını alıyoruz arkadaşlar. Bağış tabağını e, aldıktan sonra Nesne Market deposuna tıklıyoruz buraya. Nesne Market depomuzdan envanterimize çekiyoruz. Akabinde tarihçiye tıklayıp Enfes Simit'e tıklayıp E, simitlerle on tane topladığımız simitle bağış tabağını e, birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdiğimizde bize iftar tabağı veriyor. Dolu iftar tabağı veriyor. Şu resimde görünen arkadaşlar. Dolu iftar tabağına gidip e, niyetli vatandaşa verip bu bereket sandığını alıyoruz arkadaşlar. Biraz pahalı bir yöntem. Ben bu et, bereket e, sandığı etkinliğine katılmayacağım. Mantıklı gelmedi bana. Sandığın içerisinden ne çıkıyor diye bakarsak arkadaşlar, hemen şu şekilde bir bakalım. İftar tabağını anlattığım gibi aldık. Dolu iftar tabağını da niyetli vatandaşa verip e, bereket sandığı. Bereket sandığı da arkadaşlar şu şekilde sandık. Biraz önce de gösterdim. Hemen bakalım. Et, bereket sandığından çıkabilecekler. Demircinin el kitabı, kötü ruh kovma kağıdı, cesaret pelerini, liderin kitabı, kutsama süresi arttırma kağıdı, efsun nesnesi, şeftali çiçeği şurubu. İçerisinden bunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Yani burada demircinin el kitabı, kötü ruh kovma, cesaret, lider, kutsama arttırma, efsun güzel. E, şeftali çiçeği güzel. Hani fena itemler değil. Ama hani elli dokuz app e, verip de bunların içinden bir tanesi gelecek. E, değer mi konusuna bana çok mantıklı gelmedi. O yüzden bereket tabağı etkinliğine ben girmeyeceğim. Çünkü bir tabağa elli dokuz app vereceksiniz ve içinden bunların çıkma ihtimali var. Çok mantıklı gelmedi arkadaşlar bana. O yüzden ee, bu etkinliği ben yapacağım. Sadece hani bu şekilde yapıldığını bilin. Atı zaten anlatmıştık. Bereket tabağını anlattık arkadaşlar. Şimdi sıra tatlıda arkadaşlar. Tatlımıza bakalım şuradan. <clears throat> Evet arkadaşlar, tatlımız bu. on tane simiti tarihçiye verdiğimizde bize tatlı veriyor. Bu tatlı otuz dakika süresi var tatlının. otuz dakika boyunca bize hareket hızı artı on, hasar artı yüzde beş, X artı yüzde on veriyor arkadaşlar. Ben karakterimi kastığım için benim işime yarayacak aslında bu Ramazan etkinliğinde. Ben tatlı yapacağım arkadaşlar. Biraz önce de şöyle karakterimde gösterdiğim gibi de e, şu an on üç tane tatlım var. Videoyu açmadan önce tüm tatlılarımı buradan tatlı konuşalım dedim. Tatlıyım tatlı konuşalım deyip tüm tatlılarımı aldım arkadaşlar simitlerimle. <clears throat> Enfes simit zaten iftar tabağı yapıyordu. Bereket meyvesi de her gün aldığımızda bize etkinliğin sonunda e, artı altmış, yüzde altmışla koşan at veriyor arkadaşlar. Ben tatlılarımı aldım arkadaşlar burada. E, kasılırken arkadaşlar e, tatlıyı artık otuz dakikada bir tıklayacağım. otuz dakikalık bir süresi var zaten. otuz dakikada bir tatlıma tıklayacağım. on üç tane tatlım var şu an. E, tatlılarımla birlikte hem artı on hız hem artı beş hasar hem de artı on x vermiş olacak arkadaşlar bana. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım Ramazan eventini size anlatabilmişimdir. Ee, herkese selamlar.